Hepinize merhaba. Sık sık aynı konulardan bahsettiğim için sıkıcı olduğumun farkındayım ama isteyen izler, dikkate alır, isteyen hiç izlemez ve dikkate almaz. Paşa gönlünüz bilir. Ben görev olarak bildiğim için uyarma ihtiyacı hissediyorum insanlara. Ne yapacağınızı siz karar vereceksiniz. Ben sadece uyarırım. Bildiğiniz üzere maske, mesafe ve el hijyeni konusunda uzmanlar uyarıyor insanları. Haklılar da. Bu üç ana tedbir maddesi geçerli. Bu konuda sanırım hemfikiriz. Ama bu üç ana tedbir maddesi ek tedbirler almadığınız sürece geçerliliğini yitirmiş oluyor. Onlardan bahsedeceğim kısa bir şekilde. Birincisi şu, eve geldiğinizde mutlaka banyo yapın. Birçok insan elini yüzünü yıkamakla yetiniyor eve geldiğinde dışarıdan. Ama bu tek başına yeterli değil çünkü bu virüs saç sakal gibi mekanlarda, ortamlarda da bulaşabiliyor, yapışabiliyor. Bu yüzden sadece elinizi kolunuzu yıkamanızda pek bir anlam ifade etmiyor. Yani dışarıda maske taksanız da, hijyene dikkat etseniz de, mesafeye dikkat etseniz de eve geldiğinizde banyo yapmazsanız almış olduğunuz ana tedbirler geçerliliğini yitirmiş oluyor. Birincisi bu. İkincisi, dışarıdan eve geldiğinizde kıyafetlerinizi çamaşır makinesine atın. Buna üşenmeyin. Yani tek seferlik kullanın ve makineye atın kıyafetlerinizi. Çünkü daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu virüs çeşitli farklı kumaş tiplerine göre de olsa kumaşlarda yapışabiliyor, bulaşabiliyor, tutunabiliyor. Dolayısıyla dışarıda maske, mesafe ve el hijyenine dikkat etmiş bile olsanız eve geldiğinizde dışarıdaki kıyafetinizle mutfakta, salonda vesaire oturduğunuzda almış olduğunuz o 3 ana tedbir anlamını yitiriyor. Hastalık unsurunu evinize kadar sokmuş oluyorsunuz, mutfağınıza ve salona kadar. Bu önemli. Üçüncü ana tedbir de şu, ek tedbir pardon. Cep telefonlarımızı dışarıda kullanıyoruz. En basitinden örnek vereceğim. Elimizle kullanıyoruz tabii ki telefonları. Dışarıdan eve geldikten sonra da telefonlarla mutfakta, salonda vesaire takılabiliyorsunuz telefonlarla. Yani mikrop bulaşabilir. Nasıl ki dışarıda taktığınız eldiveni veya maskeyi evinizde, mutfağınızda tutmuyorsanız telefonlar da aynı kapıya çıkıyor. Ne yapmanız gerekiyor? Dışarıdan geldiğinizde telefonunuzu kolonyalı bezle hafifçe bir silip öyle kullanmanız gerekiyor. Bunu birçok insan hijyen takıntısı mı acaba falan diye düşünüyor ama değil, kesinlikle değil. Bunu bir psikolojik danışman olarak söylüyorum. Bu biraz fazla titizlik olduğunu kabul ediyorum ama bu süreçte de bu salgından korumak için biraz fazla titizliğin hiç kimseye bir zararı yok. Bir diğer ek tedbir de şu, misafir kabul etmeyin ve misafirliğe gitmeyin. Çünkü insanların nerelere, kimlere, nerelerde temas ettiklerini bilemeyiz. Tanıdıklarınız da dahil. Yani o kadar tedbir alıyorsunuz, önlem alıyorsunuz. Bunların boşa gitmemesi adına eve misafir kabul etmeyin ve hiçbir yere de misafirliğe gitmeyin. Bu süreç böyle olmak zorunda.
Bir diğer tedbir de şu: dışarıda alışveriş yaptığınızda almış olduğunuz ürünleri mutlaka yıkayıp kullanın. Bunu videolarımda da, daha önceki videolarda da sık sık belirttim. Birçok insana göre buna hijyen takıntısı diyorlar. Yani hijyen takıntısı farklı bir şey. Bir psikolojik danışman olarak söylüyorum. Yani bu dediğim 5 maddeye dikkate almazsanız hijyen, mesafe ve maske kurallarına harfiyen bile uymuş olsanız pek bir anlam ifade etmiyor. Virüsü, hastalık unsurunu evinize kadar sokmuş olursunuz. Benden söylemesi, kararı siz kendiniz verin. Biz virüs sürecinden beri, aylardır, salgın sürecinin başından beri bunları uyguluyoruz. Ve bu şekilde rahatız. Size de tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.